Biraz borsayı konuşalım istiyorum sizinle. Hatırlıyorum ben de sizinle yaptığımız son yayında şöyle bir ifade kullanmıştınız. Demiştiniz ki yani borsada yine yatırım yapacağım dönemler gelecek mi? Gelecek. Bunu paylaşacağım mı? Elbette paylaşacağım demiştiniz ama şimdi değil demiştiniz o zaman. Şimdi öneriyor musunuz Borsa İstanbul'u?
Şimdi zamanında önerdik. Sizinle çok ara verdiğimiz için o arada şey olmadı ama önerdim.
Hı hı.
Şu anda yani 324 dolara karşılık gelen yerde önemli bir direnç görüyorum.
Hı hı.
Şu anda yani o direncin geçilebilmesi durumunda çok iyi şeyler olabilir. Türkiye'de borsada yükselişler olabilir. O direncin geçilmesi demek de geçtik bir saat oldu, geçtik bir gün oldu, iki gün oldu falan gibi değil. Yani üstüne çıkıp ertesi günü de düşmememiz lazım.
Hı hı.
Yani düşüyorsak da 324'e kadar düşüp oradan tekrar yukarı gidiyor olmamız lazım.
Hı hı.
Yani kalıcılık sağlanması lazım.
Olması lazım.
O zaman daha yüksek şeyler borsada görebiliriz. Şu anda kredi notu arttığı için Türkiye'nin biraz böyle borsada bir geri çekilme var. Kredi notu arttığı zaman Türkiye'nin ilk 3-4 gün içerisinde genellikle, her zaman olmuyor bu ama genellikle bu endeksin cuma günkü kapanışın biraz daha altında kaldığını görüyoruz. Yani biraz geri çekilmeler olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada şuna dikkat edilmeli. 10.000 yuvarlak bir sayı, psikolojik bir sayı ama aynı zamanda 10.000 iyi de bir yeri gösteriyor. Şu anda onu ben paylaşmaya çalışayım. Evet, şimdi 10.000, 10.008 benim göstergem ama yani 10.000 diyelim ona zaten.
Hı hı.
Gayet önemli bir yer. 10.000 hem de psikolojik olarak da öyle bir yer.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O 10.000'in altında o zaman biraz bekleyin diyeceğiz. Çünkü tekrar böyle bir şöyle buradan da gözüküyor 9455 mesela buralara kadar böyle devam edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Dolar bazında baktığımız zaman da orası işte 309 doları gösteriyor.
Hı hı.
309 dolara dikkat edilmeli. Yani çok şahane bir durum söz konusu değil şu anda.
Değil.
Ama daha önceden de işte söylediğim gibi şurada şu 324 dolar önemli bizim için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orayı da böyle geçecek olursak şöyle 370 dolara kadar devam edebiliriz. Şurada eski 2012 350 dolarmış. Şu 370 dolar da şuralar oluyor. Evet, şu 370 dolara kadar falan da devam edebiliriz borsada.
Hı hı.
Ama bugünlerde biraz böyle dikkatli olmak lazım. Biraz böyle geri çekilmeler görebileceğimiz bir ortamdayız.
Olabilir.
Biraz daha seçici olmak gerekiyor. Seçici olmak derken de şöyle, yabancı yatırımcı gelmesini bekliyoruz.
Hı hı.
Yabancı yatırımcı da geliyor. O zaman yabancı yatırımcı bir kere hakkında düzenli olarak rapor yazılan şirketleri satın almak ister. Mesela büyük bankalar, holdingler, ne bileyim Türk Hava Yolu, Tofaş falan gibi şirketler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle yan kağıtlar, küçük şeyler falan gibi şeyleri yabancılar kolay kolay yatırım yapmaz.
Hı hı.
Çünkü onun hakkında bir rapor yoktur. Yabancı buna yatırım yapıyor zannettiğiniz şeylerde de bazen, bu benim mesleğe başladığım zaman 1999'da duyduğum bir tabirdi.
Evet.
Bıyıklı yabancı oluyor. Bıyıklı yabancı da şöyle oluyor. Aslında Türk oluyor. Fakat o Türk Londra'da falan bir yerde bir fon oluyor ve o yabancı bir fon gelip buraya yatırım yapıyor gibi oluyor.
Hı hı.
Bir bakıyorsunuz küçücük bir şirkete yatırım yapmış. Ya bir dakika, yani bu herhalde şey değil diyorsunuz, işte Mark Mobius Templeton fonu gelip almadı bunu.
Hı hı.
<laughs> Tamam mı? Bu yabancı, bu belli ki bir Türk diyorsunuz. İşte yurt dışından Türkiye'ye yatırım yapan Türklere de bıyıklı yabancı denirmiş.
Çok güzel ifadeymiş.
99 senesinde ben öyle öğrendim. Evet.
Çok güzel. Demin izleyicimizin sorduğu soru şuydu. 324 20 yıldır geçilemeyen yer mi ve endeks her zaman asgari ücreti yakalar mı? Anladığım kadarıyla aslında 324 geçilmiş zaten.
324 2018'den beri geçilemeyen bir yer. 20 yıl falan değil.
Hı hı.
En son 2018 Şubat'ında görüldü. Ve 2018 Şubat'ından bu yana da bir daha 324 olmadı.
Görmedi, evet. Peki endeks asgari ücreti yakalar mı sorusuna ne dersiniz?
Yani asgari ücret ve endeks bağını ben kurabilmiş değilim yani.
Değilsiniz. Peki. Geri çekilmeleri alım fırsatı olarak görebilir miyiz demiş bir izleyicimiz.
Yani
Ben de buna şunu ekleyeyim o zaman Tunç Bey.
hı hı.
Şimdi bu söylediğiniz mesela dikkatli olalım diyorsunuz. Peki benim gibi örneğin yani al sata çok meraklı olmayan, elinde varsa biraz birikim yapmak istediği, tasarruf etmek istediği bir miktar parası. Ben bununla kısa vadede bir şey kar etmeyi düşünmüyorum. Ben uzun vadeye bakıyorum. Nedir? İşte çocuğumun önümüzdeki seneki okul taksididir ya da işte çocuğumu ileride iyi bir üniversiteye göndermek için ben her ay kenara bir çeyrek altın koyuyorum. Hani böyle daha geleneksel düşünen küçük yatırımcılar için ne önerirsiniz?
Şimdi güzel bir soru. Aslında yani bu kısa sürede anlatılabilecek bir konu değil ama sorduğunuz için güzel bir soru.
Hı hı.
Şunu söyleyeyim. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığınızda 98-99 senesinden beri baktığınızda sürekli yukarı giden bir borsa yok. Hatta paylaşayım tekrardan.
Hı hı.
Ben bunu hep soruluyor, insanlara da söylüyorum. Yani anlatmaya çalışıyorum. Anlamak isteyenleri, herkes anlamak istemiyor çünkü. Anlamak isteyenleri. Şöyle, şuradaki benim kendi çizimlerimi kapatayım.
Hı hı. Hı hı.
Karışıklık çıkartmasın. Şimdi bu dolar bazında borsa.
Dalgalandım da duruldum. <chuckles>
Bunu biz enflasyona göre falan da düzeltmiyorum bu arada. Enflasyona göre düzeltsem daha da bir acayip bir görüntü çıkacak.
Hı hı.
Yani buna ben baktığım zaman ne görüyorum? Şöyle bakın, şu bölge, şu 140 dolar bölgesi iyi bir destekmiş. Yani buralardan yukarı gitmişti. Altına birazcık gelmiş ama gitmiş tekrar yukarı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakın hatta 2009'da da burası öyleymiş. 2018'de de böyleymiş falan filan. Buralardan bu 140-160'tan aldığınız zaman aslında kötü bir yerden almıyorsunuz. Buralardan ben sürekli olarak 2020'den itibaren insanlara alın dedim. Alın dedim. Çünkü burası ucuz, bayağı bir dip. Ve ondan sonra çıktı.
Hı hı.
Ama sonra bakın geçmişte 2 defa 500 dolar, 3 defa 500 dolar civarına kadar çıkmış ve oradan da gelmiş.
Gelmiş.
Mesela ilk seferde o 500 dolardan 140'a kadar gelmiş. İkinci seferde o 500 dolardan 262'ye kadar gelmiş. Üçüncü seferde o 500 dolardan gene 140'a kadar gelmiş. Şimdi gene buradayız. İşte burada da gördüğünüz gibi gene 322, 324 bu bölge var. Bu şekilde gidiyor. Şimdi ben
Hı hı.
bunu Amerikan enflasyonunu bölsem, yani Amerikan tüketici fiyat endeksine bölmüş olsam, o zaman şu anda bulunduğumuz yer, bakın 1998'deki seviyenin aynısı.
Hı hı.
1998'e geri dönmüş. Şimdi şunu anlayabiliyor muyuz? Yani bunu bir kere endeks dediğimiz şey genel anlamda hisseleri temsil eder. Bir tane hisseyi temsil etmez. BIST 100 endeksi 100 tane hisseyi temsil eder. Ama arada bazısı daha iyi performans gösterir, bazısı daha kötü performans gösterir. Bu ortalaması gibi düşünebilirsiniz. Yani genelini gösterir. Genel anlamda o 98'de alan adamın parası şu anda aynı.
Aynı. Amerikan enflasyonu karşısında aynı şu anda. Yani bir para kazandırmıyor size enflasyonun üzerinde. Yani çocuğum için koyacağım, işte bilmem ne yapacağım, 5 sene bekleyeceğim, 10 sene bekleyeceğim.
Evet.
Hayır. Ucuzken o dediğini yap. Zaten söyledik defalarca. Ama iş bu noktaya geldiyse öyle bir şeyin garantisi yok artık. O zaman mecbursun takip etmeye.
Hı hı.
Mecbursun. Çünkü Türkiye öyle bir yer değil.
Hı hı.
Yani 5 sene sonra Türkiye nasıl olacağını biliyor musun?
Değil, evet.
Ya 5 sene
5 gün sonrayı bilmiyoruz ki Tunç Bey.
5 sene evvel böyle olacağını düşünebiliyor muyuz? Ya 2018 Şubat'ındayken bir daha o seviyeyi 6 sene sonra görebileceğini inanıyor muydu insanlar?
Hı hı. Evet.
O zaman da vardı. Çocuğum için yatırım yapacağım, 5 senelik yapacağım, 10 senelik yapacağım, dolar almayayım, işte borsaya yatırım yapayım diyorum.
Hı hı.
Ülkemizin şirketleri, vatanımızı düşünelim, dolar almak şöyle kötüdür, bilmem nedir falan. O zamanlarda konuşuluyordu. İşte o 2018'deki dolar bazındaki zirve şu anda hala gelmiş değil. Öyle bir dünya yok yani. O yüzden o 323'ü takip edeceksiniz para kazanmak istiyorsanız.
Yapı Kredi'nin olası satışıyla başlayalım isterim. Heyecanlandırdı elbette Türkiye'de borsayı özellikle bankacılık sektörünü takip edenleri bu gelişme. Sadece Yapı Kredi değil, Garanti BBVA'yı da konuşuruz ama önce Yapı Kredi'nin olası satışı ile ilgili fikirlerinizi almak isterim.
Yapı Kredi Bankası biliyorsunuz Koç Holding'in çoğunluk hissesi. %61 Koç Holding, %39 ise halka açık borsada işlem görüyor. Ve geçtiğimiz yıllara kadar yabancı bir ortağı vardı. Unicredito Bank, İtalyan büyük bankalarından birisi ortağıydı. Fakat o Türkiye'den çekilmek isteyince Unicredito'nun hisselerini Koç Holding devralmıştı. Şimdi Koç Holding bu hisseleri Abu Dhabi Banka satışı görüşmelerine başladı. Burada tabii temel nedenler nelerdir? Genellikle o merak ediliyor. Koç Holding neden satıyor diye. İkincisi, son 4 yıldır Türk bankacılık sektöründeki bankaların yeterli karlılığı olmaması. Rakamlar çok büyük geliyor banka karları açıklandığı zaman ama bankanın karlarının rakamlarına bakmamak lazım.
Evet.
O öz kaynak karlılığı oranı dediğimiz orana bakmak lazım. Çok yüksek öz kaynakları var bankaların, çok büyük öz kaynakları var. Bu öz kaynakları baktığımızda, öz kaynak karlılığı oranına baktığımızda son 4 yıldır pandemi döneminden beri karlar düşük. Koç Holding'i satmasındaki etmenlerden birisi o. İkincisi, Koç Holding son dönemde strateji olarak bir miktar iştirak portföyünden veyahut da portföyündeki şirketlerden satış düşünüyor. Başka şirketlerin de satış düşündüğüne ilişkin söylentiler var. Bunun etkisi.
Bunun yanı sıra Garanti Bankası da geçtiğimiz haftalarda açıklandı. BBVA, İspanya'nın en büyük bankası, Garanti Bankası hisselerini satacağını açıkladı. Burada BBVA'nın satışındaki neden tabii karlılığın düşük olması BBVA'yı da Türkiye'den çıkmaya neden olan gelişmelerden birisi. Ama BBVA'daki ekstra bir durum daha var. İspanya'daki bankalardan, büyük bankalardan birisi satılık. İspanya'daki o büyük bankayı satın alıp BBVA kendisiyle birleştirip İspanya'da bir dev banka oluşturmak ve açık ara birinciliğini kapanmayacak şekilde ilan etmek için şey yapıyor. Bunlar tabii ki Türkiye'nin en büyük 5 bankasından ikisi veya özel sektördeki 4 bankadan ikisi Yapı Kredi ve Garanti. Bunların satışı gündeme gelince borsada doğal olarak bankacılık hisseleri etkileniyor. Doğal olarak da yükseliyor. Bu başka satılık banka çıkabilir mi? Çıkabilir. Var, düşünülen bankalar var. İsim vermek istemiyorum burada ama önümüzdeki dönemde bankacılık sektöründe el değiştirmeler, hisse satışları hep birlikte izleyeceğiz. Önümüzdeki bir yıl içerisinde bunları bu gibi uygulamalara, satışlara fazla rastlayacağız.
Yapı Kredi Bankası'nın satışıyla ilgili, meblağ ile ilgili beklentiniz nedir?
8-10 milyar dolar aralığında %60'lık, 61'lik hisselerin değeri öyle görünüyor. Yani toplam bankanın toplam değerinin 12-13 milyar dolar civarında olduğu hesaplanıyor. Bu 12-13 milyar dolarlık toplam banka bedelinin %61'i de 8-10 milyar dolar arasında bir rakam edecek görünüyor. Satış olabilir de olmadığı takdirde ne olacak? Olmazsa tabii ki Koç Holding yeni müşteriler arayacak satışa karar verdiğine göre.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemde hep birlikte satış olacak mı olmayacak mı? Olmadığı takdirde yeni müşteriler kimler olacak? Onları göreceğiz. Çünkü bankacılık hisseleri genellikle lokomotif niteliğinde borsada. O nedenle başka banka satışları da devreye girerse hareketli bir borsayı önümüzdeki günlerde izleyeceğiz.
Borsada önümüzdeki sürece dair beklentilerinizi sormak isterim ben. Borsa İstanbul tamam mı, devam mı? Bu trend, bu yükseliş böyle devam eder mi sizce?
Borsada hareketlilik devam edecek.
Hı hı.
Trend tamamen genel olarak yukarı değil, zikzaklar çizecektir mutlaka. Aşağıya doğru da zikzak çizecektir, yukarıya doğru da zikzaklar çizecektir. Benim yılın başından itibaren borsadaki genel trendin yukarı doğru olacağını vurgulamıştım.
Hı hı.
4-5 aydır bunu sık sık vurguluyorum. Yıl sonu endeks beklentim 13 ile 15 bin arasında bir endeks beklentim var benim. O doların ciddi bir getiri sağlamayacağını net olarak görebiliyoruz. Türk lirası faizler yüksek, Türk lirası faizi tercih edenler olacaktır ama borsa yatırımcısı yüksek getiri peşindedir ve yüksek risk üstlenir. O nedenle ben 13-15 bin aralığının normal şekilde ulaşabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Sürpriz olarak 20 binde bulabilir.
Enteresan.
20 binde olabilir ama bu sürpriz tabii az bir olasılık. Genel trend 13 bin 15 bin aralığında seyredecektir.
Döviz piyasalarına, hisse senedi piyasalarına uzun zamandır olmadığım kadar bir negatif bakış açım var.
Mesafeli.
Hala ben Borsa İstanbul için o kadar negatif değilim.
Onu soracaktım. Hı hı.
O da Türk lirası enstrüman olduğu için.
Hı hı.
Yani kişisel portföyümün %80'ini ben uluslararası enstrümanlarda, fiziki altında, fiziki dolarda veya uluslararası döviz enstrümanlarında tutuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama %20'sini Borsa İstanbul'da tutmaya devam ediyorum. Çünkü enflasyon olan bir borsada da büyük böyle crashlar, çöküşler falan olacağını, yani olursa da arttırırım.
Hı hı.
Ama hala Türkiye'deki ana dinamiğin döviz fiyatından kaynaklı bir bozukluk olduğunu, orası düzeldiği anda borsanın da düzelebileceğini, daha iyiye gideceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ve bu bütün bu küresel sıkıntıların Türkiye'nin aleyhine değil, ilginç şekilde lehine olabileceğini düşünen taraftayım. Tıpkı Rusya, Ukrayna'da olduğu gibi bu İran, İsrail gerilimiydi, şuydu buydu. Bizim zaten uluslararası sermayeden 90'lı yıllarda da aldığımız finansmanların biraz arkasında hep bu oldu.
Hı hı.
Yine bu Rusya ile iyice köprülerin atılması bizi bu arada yine arabulucu rol. Evet, NATO'yuz ama İran'la da tarihsel ilişkiler var.
Hı hı.
Rusya ile bir tarihsel ilişkiler var falan. Tam da köprülerin atılacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Ama Batı'nın da bizim tamamen o taraflara da kaymamamız için finansman destekleri verip bu ortamda ilginç şekilde Türkiye'nin düşünülenden biraz daha iyi olabileceğini düşünüyorum ama bu demek değil ki hani gözünüzü kapatın, Türkiye'de riske girin.
Hı hı. Desteklenebileceği mi? Tabii.
İşte söylediğim gibi Türkiye'nin dinamiklerindeki bozulma, o dengeyi bir düzeltebilirlerse Türkiye 2025'ten itibaren böyle daha da iyi bir yatırım alanı olabilir.
Harika. En azından tünelin ucunda ışık görmek de mümkün yani.
Evet, yapılırsa hamleler tabii.
Evet.
Bu haliyle şu anda hoşnut değilim ama olacağını düşünüyorum.
Borsada nereye gidersem ben bir haftada ya da bir ayda kazançlı çıkarım. Şimdi gerçekten orada da benim dün takip ettiğim bazı hesapların paylaşımları oldu. Şimdi Borsa İstanbul'la ilgili önce kısa vadede bir beklentinizi sorayım. Sonra başka detaylı sorularım olacak Mert Bey.
Valla ben bir miktar yorgunluk görüyorum kısa vadede. Özellikle 10.000 üstünde kalıp kalamadığımızı bir görmemiz lazım. Ama orada benim için kritik yer 10.300-10.650 aralığı. Ki şu anda o bandın altındayız bu arada. 10.650'nin üstüne atmadığı sürece biraz gider gelir burası. Ama izlenimin ne diye soracak olursanız sanki bir 10.000'in altına kayacak bir teknik düzeltme, bir kar satışı gelecek gibi. Yani o ihtimali biraz daha fazla görüyorum. Mustafa Denizli Hoca gibi cevap vereyim. Yani %51 bence o olasılık var. Öyle olursa da zannediyorum bir 9600-9650'ye kadar bir geri çekilme olacak. Kısa vadede çok iyi bir beklentim yukarı yönde borsada yok açıkçası. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Peki, şimdi dün benim karşıma çıkan bir değerlendirme oldu. Bir onu size sormak istiyorum. Yani borsa TL bakımından zirvesinde ama hisseler zararda. Yani hisselerdeki kayıp daha fazla yakın döneme kıyasla deniyor.
Doğru.
Bunun nedeni nedir Mert Bey? Bunu nasıl açıklayabiliriz?
Şahane soru ama çok güzel açıklarım, onu baştan söyleyeyim. Şimdi şöyle, pandemi dönemiyle beraber buraya çok ciddi bir yatırımcı geldi. Yatırım sayısı 8,5 milyonlarda. Bu insanlar özellikle o geldikleri dönemde endeks dışındaki hisse senetlerinde pozisyon aldılar ve oradan ciddi para kazandılar. Ama o günün koşullarında borsanın bir alternatifi yoktu. Borsa ile faiz her zaman ezeli rakiptir. Yani bu Galatasaray-Fenerbahçe rekabeti gibi. Dolayısıyla şeyin olmadığı yerde, faizin getirisinin olmadığı, size dönemi şöyle hatırlayayım yani enflasyon 85, faiz 15. Yani parayı aldığında mevduata koysan gerçekten akıl sağlığı yerinde mi diye sorarlardı o günlerde. Şimdi o günlerden edinilmiş bir alışkanlık var yatırımcıda. Yani finansal davranış kalıbı oluştu. Ve bu arkadaşlarımızın pek çoğu oyunun defalarca ben de pek çok meslektaşım da anlatmamıza rağmen derdimizi tam anlatamadık. Yani yeni dönem masadaki kartlar toplandı ve bir daha dağıtıldı. Buradan anlatmaya çalıştığım şey ne? Artık bir rakip var ve faiz. Faizin yüksek olduğu yer dünyanın hiçbir yerinde hisse senetleri için istenilen şeyi getirmez. Bu birincisi. İki, bu arkadaşların çoğu buraya yabancı gelmeyeceğini düşündüler. Ama hep dedik ki buraya yabancı gelir. Gelecekse de başta bankalara, holdinglere, daha doğrusu BIST 30 hisselerine gelecek. Bakın bugün elinde bankacılık hissesi olanlar, holding hissesi olanların hepsi halinden memnun. Onlar iyi para kazandılar. Ama BIST 30'un dışında kalan, BIST 100'ün dışında kalan yatırımcıların pek çoğu zararda. Ben kendi şirketimden de Info Yatırım'daki yatırımcılarımızdan da zaman zaman yaptığımız yayınlarda da bir araya geldiğimizde de görüyorum. İnsanların portföyündeki 10 hisse senedi varsa bu 10 hisse senedi 7 tanesi zararda ortalama ve bu zarar oranı yaklaşık %15, 20, 25'lerde. Şimdi demin dövizle ilgili anlattığımı bir daha söyleyeyim. Şimdi bu insanlara sat buradan hisse değiştir demek çok kolay, yapabilmek çok zor. Ama maalesef bunu bir eleştiri olarak söylemem. Lütfen öyle anlaşılmasın. Çok üzülürüm gerçekten. Ama yatırımcıların önemli bir kısmı değişimi göremedi.
Yani faizin yükseldiğini, bunun borsa için bir sorun yaratabilir, yani yükselişin önüne artık bir ket vurabileceğini, yeni uygulanan politikanın artık yan kağıtlarda değil endeks içi kağıtlarda, belli piyasa değerine sahip hisselerde bir şey getirebileceğini, alım getirebileceğini göremediler.
Hı hı. Hı hı.
Ve zannediyorum o mutsuzlukları bir süre daha devam edecek.
Hı hı. Bu söylediğiniz çok doğru. Fonlarla ilgili bir izleyicimizin sorusu vardı. Onu sorayım sonra benim de yine borsa ile ilgili bir sorum olacak. Fonların üzerine de konuşabilir misiniz? Ne tür önerileri olur diyor Egemen Bey.
Teşekkür ederim. Şimdi 30 yıllık mesleki tecrübemle söyleyeyim. Fon piyasası Türkiye'de yeni yeni gelişti aslında. Çok mütevazı olmayacağım. Bu konuda da bayağı bir emeğim olduğunu düşünüyorum. Gerek bireysel emeklilik sistemi üzerinden, gerek yatırım fonları üzerinden.
Hı hı. Hı hı.
Ben bir kere iki şeyi ayıralım. Bir, finansal okuryazarlığı olmayan, bu işlerden çok anlamayan, vakit ayıramayan insanların bir kere birikimlerini fonlar üzerinden değerlendirmesi büyük bir fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada sizin yerinize emin olunuz ki sizin paranızı da kendi parası gibi görüp gözeten insanlar bu parayı yönetmek için mücadele ediyorlar. Neden sizin paranız gibi görüyorlar, gözetmeye çalışıyorlar? Çünkü başarısız olurlarsa işlerinden olacaklar bir kere. Hayatın doğal akışı bu. İki, şeyde kalmak, kendi işlemi kendin yapmak belli bir yerden sonra yatırımcıyı yoruyor. Özellikle psikolojik olarak ve o rüzgara kendinizi kaptırıyorsunuz. Yani o davranışsal finans dediğimiz bazen korkuya, bazen coşkuya kapılıyorsunuz. En ufak bir düşüşte panik yapıp satıyorsunuz. Sonra piyasa yükseliyor. Satmanız gereken yerde ya bu düşmez daha yukarı gidecek diyorsunuz. Satmıyorsunuz. Fiyat aşağı geliyor. Öyle olunca da kısa vadeden söz ediyorum bu arada. Kısa vadeli yapılan işlemlerden başarı oranınız ve getiri performansınız düşüyor. Ben kendi adıma şahsi olarak net söyleyebilirim. Benim kendi birikimimin belli bir kısmı hisse senedinde duruyor. Hisse senedi için ayırdığım paramın büyük bir kısmı birkaç tane yatırım fonunda ve gerçekten en iyi parayı fonlardan kazandım. Yani bunca yıllık borsacıyım. Kendi kendi hesabıma işlem yaparak kazandığım paradan daha iyisini, daha yüksek getiri fonlardan kazandım. Çünkü o ekranın bir ışığı var, bir cazibesi. Sürekli almaya teşvik eder. Gün sonunda da para kazanarak çıkabilirsiniz bu arada. O kazandığınız para da sizi memnun edebilir bu arada. Yani bir akşam işte sinema parası çıkartırsınız, yemek parası çıkartırsınız, ne bileyim evin faturasını çıkartırsınız. Yani benzin faturasını kolay kolay çıkartamazsınız da.
<laughs> Ama sonunda şey olur. Ne derler ona? Kazandığınız para günlük para olur ve harcanır. Ama öbür taraf yani fondaki paraya dokunma şansınız daha sınırlı. Çünkü siz tuşa basacaksınız, satış emri vereceksiniz. Orada fiyatlar değişecek. İstediğiniz fiyattan satılacak, satılmayacak. Onun için ben çok iyi şeyler de var bu arada. Yani Tefas var. Bu arada yeni isim vermeyeyim ama arkadaşlar takip edebilirler artık. Fon pazar yeri gibi kurulmuş app'ler var. Yani Türkiye'nin bütün fonlarını aynı app'in içinde, performansının içinde ne var ne yok görebildiğiniz uygulamalar var. Şunu da söyleyeyim bu konuyla ilgili son şey. Ne olursa olsun hisse senedi özelinden konuştuğumuz için öyle anlatıyorum. Hiçbir zaman ayırdığınız parayı da tek bir hisse senedi fonuna da bağlamayın. Burada 2 ya da 3 fona dağıtmakta da fayda var. En azından ben öyle yapıyorum.
Sektör özelinde öneriniz olur mu?
Valla demin söyledim aslında. Yani şimdi bu hikayeyi ikiye ayıralım Simge Hanım.
Holdingler.
Eğer buraya yabancı gelecek düşüncesindeysek bu yabancı bu yükselmiş fiyatlara rağmen hala bankalara, holdinglere ve sonrasında seçici olarak sanayi şirketlerine gelecek. Yok buraya yabancı gelmez diyorsanız zaten burada yan pas, al gülüm ver gülüm endeksli kağıtlara devam. Ama ben yabancının geldiğini, gelmeye de devam edeceğini düşünüyorum. O nedenle bizde şöyle şeyler var ki haklı da. Ya işte abi 60 lirada almadığımız kağıdı şimdi 80 lirada mı alalım diyor. Doğru. Ama yabancı öyle bakmaz. Yabancı hala bir getiri potansiyeli sunuyor mu sunmuyor mu ona bakar. İki, sen Türk lirası grafiğine bakıyorsun. O dolar bazlı ya da euro bazlı grafiğine bakıyor. Ve daha görmüş, yani şöyle söyleyeyim size. Endeks grafiğini önünüze açın. TL bazlı rekorlardan konuşuluyor değil mi? Dolar bazlı grafiği açın. Hala o kadar gidecek yeri var ki burası 5 doların üstünü görmüştü. Şu anda 3 dolar seviyesinde. Şimdi dolayısıyla Türk'ün bakışı ya da TL bazlı grafiğe bakan Türk'le dolar bazlı grafiğe bakan Türk'ün ya da yabancının yaklaşımı başka. Arkadaşlar unutmamak lazım. Şunu demiyorum yani öyle bir döngü oluştu Türkiye'de. Hani ne bulursan al, hangi fiyattan bulursan al, yarın mutlaka para kazanırsın. O işler bitti arkadaşlar. Geçmiş olsun. O film bitti. Şimdi yeni film var vizyonda. Dolayısıyla bugün alıp yarın para kazanmak diye bir şey yok.
Evet.
Ama hala içinde ucuz olan, getirisi olan, getiri potansiyeli olan, hikayesi olan sektörler ve şirketler var. Mutlaka onlara yönelmekte de fayda var bence.